Gürcistan'ı nasıl geçeceğiz? Günlerdir aklımızdaki soru bu. Avrupa Şampiyonası başladığına göre Gürcistan'ı analiz edelim. Gürcistan'ın nasıl bir takım olduğunu ve neler yapabileceğini konuştuktan sonra milli takımımızın nasıl karşılık vermesi gerektiğini de anlatacağım. İsterseniz ben analize doğru geçerken siz de maçla ilgili tahminlerinizi aşağıda yazın ve başlayalım. Gürcistan Euro iki bin yirmi dört elemeleri A grubunda İspanya, İskoçya, Norveç ve Güney Kıbrıs'la mücadele etti. Grubu dördüncü sırada tamamlayan Gürcistan, Güney Kıbrıs'ı iki kere yenerek iki galibiyet, Norveç ve İskoçya ile birer kere berabere kalarak iki de beraberlik aldı. Geriye kalan bütün maçları kaybetti. En farklı galibiyetleri Güney Kıbrıs'a karşı olan dört sıfırlık galibiyetler iken en farklı mağlubiyetleri ise İspanya'ya karşı aldıkları yedi birlik hezimetti. Bunlar haricinde diğer maçlarda genellikle iki sıfır, iki bir gibi skorlarla sona erdi. Uluslar Ligi C Ligi'nde gruplarını lider tamamlamanın getirisiyle playoff turlarında ilk maçında Lüksemburg'la oynadılar. O maçı iki sıfır geçtikten sonra ikinci maçta ise kırk beş artı üçte on kişi kalmalarına rağmen komşumuz Yunanistan'la maçı uzatmalar dahil sıfır sıfır bitirip penaltılarda dört iki galip gelerek buraya bileti kapmayı başardılar. Ayrıca Gürcistan milli takımının hocası Fransa uyruklu Willy Sagnol kariyerinde sadece iki kere A takım çalıştırmış bir teknik direktör. on dört on beş ve on beş on altı sezonlarında Bordeaux'u çalıştıran hocanın ikinci A takımı ise şu an görev yaptığı Gürcistan milli takımı. Onun haricinde Bayern Münih'te yardımcı antrenörlük ve Fransa U yirmi bir takımında teknik direktörlük yapmış bir isim. Gürcistan bu elemelerden sonra sadece bir hazırlık maçı yaptı. Zaten Mart'ta playoff maçları olduğu için hazırlık maçı yapamamışlardı. Turnuva öncesi hazırlık döneminde ise bir tek Karadağ ile bir maç yaptılar ve o maçta da aslında skor üç bir galibiyet gelmiş olsa da bayağı zorlandıklarını gördük. Tüm bu bilgileri sindirdikten sonra bakalım Gürcistan nasıl bir oyun oynamış ve neler yapabilir değerlendirelim. Euro iki bin yirmi dört elemeleri grup aşamasında en çok tercih ettikleri dizilişler çift forvetli dizilişler oldu. İki maçta dört dört iki, bir maçta dört dört bir bir sistemini tercih eden Gürcistan'ın aslında hazırlık maçlarına dahil olmak üzere en çok tercih ettikleri diziliş beş üç iki formasyonu. Bazı maçlarda ise yine üçlü savunma ve çift forvetten vazgeçmeyerek üç bir dört iki veya üç beş iki tercih ettiklerini görsek de zaten aralarında pek bir fark yok diyebiliriz. Playoff maçlarında ise Lüksemburg'a karşı beş üç iki, Yunanistan'a karşı üç bir dört iki dizilişiyle oynadılar. Fakat esas konuşulması gereken şey formasyon değil, oyunlarının ne olduğu. Buna geçmeden önce de oyuncuları tanıyalım ki oyunu daha iyi anlayabilelim. Öncelikle vurguladığım gibi üçlü bir savunma bekliyoruz. Bu üçlü savunmada genel olarak Lasha Dvali, Solomon Kvaratskhelia ve Guram Kashia görev aldı. Kashia otuz altı yaşında çok güçlü, hava toplarında etkili bir stoper. Yaşı nedeniyle biraz ağır bir oyuncu. Tecrübesiyle savunmayı organize ediyor ki bu çok önemli, birazdan değineceğiz ona. Kvaratskhelia da Kashia gibi güçlü, hava toplarında etkili fakat yine biraz ağır bir stoper. Bu üçlünün daha tamamlayıcı ismi Dvali ise çok güçlü ve hava toplarında diğerleri kadar etkili olmasa da bir tık hızlı olması nedeniyle süpürmeleri iyi yapabilen bir oyuncu. Kadroda Kashia ve Kvaratskhelia gibi başka stoperler de var. Mesela Lochoshvili, o da çok güçlü, uzun ve hava toplarında etkili bir isim. Kalelerinde ise yirmi bir yirmi iki sezonundan beri Valencia'da forma giyen bir doksan yedi boyundaki Mamardashvili var. Kalede temposunu bulduğu zaman büyüyebilen bir isim ve Transfermarkt'ta otuz beş milyon euro değeri var.
Oynadığı otuz yedi maçın on üçünde de gol yememiş ve takımın en önemli iki yıldızından biri desek yanılmayız diye düşünüyorum. Takımda sağ bekte en çok görev yapan isim ise Otar Kakabadze. Muhtemelen bize karşı da o görev alacaktır. Diğer bir isim ise Gocholiashvili olabilir. Çünkü Kakabadze yer yer sağ stoper bölgesinde de görev almış. Fiziksel olarak iyi olsa da hücum ve savunmada aman aman bir farkı olduğunu söyleyemeyiz. Fakat dikkat çeken en önemli unsur sol bekte on numara orijinli oyuncuları kullanmaları oldu. Bu bize karşı olan maçta değişir mi bilmemekle beraber hemen oraya bir değinelim. Takımda zaten bir sol bekleri yok. Onu söylememiz lazım. Sol bekteki tercihlerin sık sık değiştiğini ama en çok kullanılan oyuncunun Azarov olduğunu görüyoruz. Fakat Euro iki bin yirmi dört kadrosuna eklenmemiş ve güncel olarak kadroda sol bek bulunmuyor. Bundan dolayı sol bekte denenen oyuncular Shengelia ve Chakvetadze. Shengelia sağ kanat orijinli teknik ve on numara oynayabilen bir oyuncu. Chakvetadze ise Watford'da rotasyon oyuncusu olarak görev yapan orijini on numara olan bir oyuncu. Bu nedenle kimin oynayacağını kestirmek zor olacak ve buraya büyük bir soru işareti koymamız gerekiyor. Bu on numara orijinli oyuncuları solda oynatmalarının oynadıkları oyuna yansımasına da birazdan geleceğiz. Shengelia'nın sol bekte görev yaptığı anlarda Chakvetadze'nin orta sahada, Chakvetadze'nin sol bekte görev yaptığı anlarda ise Shengelia'nın orta sahada oynadığını da gördük. Orta sahadaki üçlünün diğer ikisi ise genel olarak Koçarashvili ve Kvekveskiri'den oluşuyor. Koçarashvili biraz daha kesici olsa da net bir altı numara değil. otuz üç yaşındaki Kvekveskiri daha çok altı numara olmasına rağmen çok iyi bir kesiciden ziyade derin bir oyun kurucu ve fiziksel olarak pek güçlü değil. En çok kullanılan diğer bir oyuncu ise Kiteishvili. O da yine teknik ve on numara orijinli bir oyuncu. Koçarashvili, Kvekveskiri ve Kiteishvili'nin en ortak özellikleri çalışkan olmaları. Takımlarına topsuz oyunda kattıkları tempo çok kilit bir unsur. Çift forvette ise hepimizin bildiği Gürcistan'ın yıldız oyuncusu Kvaratskhelia ve Mikautadze en çok kullanılan oyuncular. Bu iki oyuncunun ortak özellikleri ise hızlı olmaları ki bu Gürcistan'ın oyun planı için en önemli unsur gibi gözüküyor. Yer yer tercih edilen bir diğer oyuncu ise Budu Zivzivadze. O da Mikautadze kadar bitirici olmasa da hızı ve fiziksel olarak güçlü olmasıyla ara sıra tercih edilen bir oyuncu. Kadrodaki oyuncuları tanıdığımıza göre şimdi oyun nasılmış ona geçerken futbola akıl katma yolculuğumuzda Avrupa Şampiyonası boyunca benimleyseniz abone olursanız sevinirim. Yine Çekya ve Portekiz maçları ve ilerlersek diğer maçlardan önce de analizlerimiz gelmeye devam edecek. Öncelikle sık sık üçlü oynadıklarından bahsetmiştik. Topu olabildiğince rakibe vermek isteyen bir takım Gürcistan. Fakat eğer rakip de topu az kullanmak istiyorsa teknik oyuncularına güvenerek topu daha sık dolaştırdıklarını da görebiliyoruz. Stoperleri ağır olmasına rağmen iki bekini hücuma yollamaktan çekinmiyorlar. Kakabadze genel olarak daha geride kalıyor ve sol bekteki devşirme daha teknik oyuncular ileri çıkıyor. Ama üçüncü bölgede rakipten seken topları toplamaya başladıkları sekanslarda ise Kakabadze'yi de hücuma çıkararak oradaki baskıda sayısal üstünlük sağlamayı hedefliyorlar. Guram Kaşiyan'ın savunmaya liderlik etmesinden bahsetmiştim. Tecrübesiyle bu iki oyuncu hücuma katıldığında savunmayı organize etmede gerçekten harika bir iş çıkarıyor. Öne çıkmaları ve genişlemeleri iyi yaptıklarını söyleyebiliriz. Ama tabii ki arka arkaya hücum yediklerinde savunmada sıkıntı yaşadıklarını da görüyoruz. Gürcistan'ın en önem verdiği şey topu rakibe bırakıp kaptırdıkları topları en hızlı şekilde hücumdaki isimlere aktarmak. Özellikle kendi sahalarına topu kaptıklarında rakip savunmadaki boşluğa doğru çok iyi toplar atarak hücum organizasyonu o şekilde başlatıyorlar. Daha sonra merkezden koşu atan oyuncular ise eksik rakip savunmayı iyice zora sokarak tehlikeli gol pozisyonlarına girebiliyor. Bizim ise savunmamızın son maçlarda çok iyi gözükmemesiyle birlikte rakip her top kaptığı zaman onların atacağı uzun toplar için alarmda kalarak onları kesmemiz gerekiyor. Zira hızlı kontra ataklarda etkili olduklarını da söylememiz gerekiyor. Bu sistemle son oynadıkları Karadağ maçını üç bir kazansalar da attıkları gollerde rakibin inanılmaz savunma hataları yaptığını söylemek lazım. Özet olarak rakibin yarattığı savunma zaaflarını hızlı kontra ataklarla iyi değerlendirebilen fakat top rakipteyken yer yer iyi bir mücadele ortaya koysalar da kırılması o kadar da zor bir savunmaya sahip değiller. Top ayaklarındayken ise tekniği iyi oyunculara top kullandırmamak çok önemli olacak. Biraz zaaflarından konuşalım, sonra gizli formülü veriyorum. Stoperlerin yavaş olmasından bahsetmiştik. Bazı oyuncuların hızlı olduğunu söylemiştik. Hücumdaki oyuncular hızlarıyla boşlukları iyi değerlendirip driplingleriyle fark yaratıyor. Ama sol bekte oynayan devşirme oyuncuların yarattığı savunma zaafları bizim çok işimize yarayacaktır. Montella'nın açıklamalarına baktığımız zaman Arda Güler'i sağ kanatta kullanmayı düşünüyor ve bizim o taraftan geleceğimiz hücumları Arda üzerinden kurgulamamız bence en büyük artımız olacaktır. Sağ bekteki Kakabadze de iyi bir savunmacı olmadığından oradaki zaafı da driblingi iyi oyuncularımızla güzel bir şekilde kullanabiliriz. Arda Güler'i daha oyun kurucu bir rolde sağ kanatta düşündüğümüz için aslında normal şartlarda Barış Alper'i sezonu da orada bitirmişken sol kanatta hem hızıyla fark yaratabilecek bir oyuncu olarak hem de gücüyle birlikte ters kanattan Arda'nın getireceği toplarda bitirici olarak kullanmak mantıklı olurdu. Ancak eldeki santraforlara baktığımız zaman Montella Barış Alper'i daha çok santrafor bölgesinde değerlendiriyor. Bu yüzden biz de Kerem ve Kenan olacağını varsayabiliriz. Benim rakibi açmamız gereken bir maç olduğu için tercihim Kenan olurdu. Kerem'i ise daha zorlayıcı maçlarda, fiziksel mücadele olan maçlarda hücum pres anlamında da kullanabiliriz gibi geliyor. Özellikle sol kanattaki oyuncumuzla arkasında sol bekte Ferdi Kadıoğlu'nun da hücum desteğini eklediğimizde sol kanattan gerçekten rakibi perişan edebiliriz diye düşünüyorum. Tabi aynı şekilde Ferdi'nin aşırı ileri çıkışları da arkamıza oyuncu kaçırma anlamında sıkıntı yaratabilir. Orada sol kanattaki oyuncuyla Ferdi'nin iyi bir çalışma içerisinde olması gerekiyor. Bu arada Barış Alper'le ilgili şunu da söylemek lazım. Ferdi'nin ilk maça yetişememe ihtimaliyle konuşuluyor. Ola ki Ferdi yetişemezse santrafor bölgesi yerine Barış'ın sağ bek ya da sol bek pozisyonunda oynadığını da görebiliriz. Bence çok mantıksız olmaz. Hücuma gittiğinde defansı da unutmayan bir oyuncu. O yüzden Mert Müldür Barış Alper ikilisini beklerde görürsek hem hücum anlamında da katkıyı belki daha da fazla arttırabiliriz. Ama o zaman da merkezdeki bitiriciliği birazcık düşürebilir miyiz diye düşünüyorum. Belki de o yüzden santraforda Semih'i görmemiz sürpriz olmaz bu maçta. Onun haricinde top yıldız oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu'nun ayağına geldiğinde oyunumuz çok akışkan bir hale geliyor. Hakan'ın da doğru pas tercihleriyle preslerini kırmakta çok zorlanmayız diye düşünüyorum. Onun yanında da doğru tercih muhtemelen İsmail Yüksek olur ama onun da durumu belirsiz şu anda. İsmail olmazsa da Salih Özcan doğru bir tercih olabilir gibi geliyor. Çünkü onların presine bir şekilde bir sertlikle karşı koymamız gerekecek orta sahada. Tabii ön taraftaki santrafor sorunundan da bahsettik.
Montella'nın merkezi kalabalıklaştırmak için ve üç tane stoperle daha rahat eşleşebilmek için dört dört iki tarzında iki tane sahte santrforla oynadığını da gördük daha önce. Ya da bir tanesinin daha destek santrfor gibi olduğunu. O durumda da belki Barış ya da Semih'in yanına Kenan Yıldız'ı merkeze atıp sol kanatta Kerem'i de kullanarak daha yoğun bir hücum dörtlüsü oluşturulabilir. Aksi halde on numarayla oynamamız gerekecek ki Orkun Kökçü de şu ana kadar bence en iyi performansını vermiş değil. Rakibi iki kanattan sık sık zorlayabileceğimiz ve orta sahadaki preslerine de özellikle Salih, İsmail gibi oyuncularla yanıt verip Hakan'a konfor alanı yaratarak oyun kurmasına yardımcı olarak merkezden de tehlikeli pozisyonlar yaratıp Gürcistan'ı zor durumda bırakabileceğimizi düşünüyorum. Dolayısıyla tüm bunları bir araya getirdiğimizde stoperde kimin oynayacağını gerçekten tahmin etmesi çok zor ama herkes sağlıklıysa ekranda gördüğünüz on biri Gürcistan'a karşı kurgulamak çok da mantıksız olmaz gibi gözüküyor. Özellikle Barış, Kenan ve Kerem üçlüsünden hangileri oynarsa oynasın defans arkasına atacakları koşular çok önemli olacak. Çünkü her ne kadar geride savunma yapsalar da savunmalarının ağır olması bizim en büyük avantajımız olacaktır. Arda Güler'in de ilk on birde başlaması özellikle çok önemli olacak. Çünkü oyunumuzu kurgulamada Hakan ne kadar savunmadan yardımcı olsa da hücum kısmında bir tane net yaratıcı oyuncuya ihtiyacımız var. İrfan Can'ın da bir sakatlık durumu konuşulurken Arda Güler'in net bir şekilde ilk on birde sağ kanatta ya da on numarada olmasını bekliyorum. Maçı toparlamamız gerekirse Gürcistan muhtemelen topu tamamen bize bırakıp karşılama oyunu oynayacak. Top kaptıklarında ise hızlıca topu hücuma göndererek dağınık savunmadan gol çıkarmaya çalışacak. Top ayaklarındayken tehlikeli bir takım olsalar da top bizdeyken kolay top kaptırmadığımız sürece çok boğucu bir presle karşılaşmayacağımızı düşünüyorum. Stoperlerin yavaş olması ve sol bekte oynayan oyuncuların savunmacı olmaması bizim için çok büyük bir avantaj. Bizim savunmada sağ stoper konusunda ne kadar sıkıntı yaşadığımızı zaten hazırlık maçlarında görmüştük. Bunun yanı sıra bazı maçlarda çok pozisyona girip skor üretmede sıkıntı yaşıyoruz. Bazı maçlarda ise az pozisyona girip bulduklarımızı değerlendiremiyoruz. Final paslarında ve vuruşlarındaki zaaflığımızı düzeltmezsek rakibin bahsettiğimiz zaaflarından yararlanmamız ve gol bulmamız da gitgide zorlaşacaktır ve dakikalar ilerledikçe bizim için tabii ki olumsuz olacaktır. Beklerimiz ileri çıktığında bahsettiğimiz gibi yarattığımız boşluklara rakibin kapıp hızlı uzun toplarla gelmesi tehlike yaratabilir. İlk golü erken bulmayı başarırsak rakip daha fazla hücuma çıkmaya çalışacağı için arkadaki yavaş savunmacıları daha fazla zaaf yaratacaktır. Fakat dakika fark etmeksizin ilk golü biz yersek çok katı bir oyun anlayışı ile karşılaşabileceğimizi söyleyebilirim. Ne olursa olsun karşımıza bir duvarla çıkacaklar ama hiçbir şekilde aşılması zor bir duvar değil bu. Takımımız hazırlık maçlarına çok iyi bir görüntü vermese de karşımızdaki takımın turnuvanın en zayıf takımı olduğunu unutmamamız gerekiyor ve ne olursa olsun milli takıma tam destek gidersek ben bu maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. Tabii Gürcistan'ın saha içini konuştuk ama saha dışında neler yaparak bu turnuvaya gelecek kadar gelişmeyi başardılar. Burada detaylı olarak anlatmıştım. İleride buralar değerlenecek.